Evet arkadaşlar, bugün e, madeni paralarımı göstereceğim ama böyle farklı paralar. Böyle kumbarama koydum. Açalım. Tekeli de yapmak zor oluyor ama. İçindekiler böyle gözüküyor. Şöyle dökelim. Tamam, çıkarttım arkadaşlar. Burada kağıtlarımı en son göstereceğim. Şimdi bozuklara gelelim. İlk başta şöyle paramız var. Bunu herkes bilir. Şöyle netleşsene. Ha, şöyle bir tane bozuk paralar. Herkes biliyor bunları. Bu var. Bunu geç. Özbekistan parası var. Dur alayım hepsini. Şöyle Özbekistan parası var. Babam getirmişti. Şöyle. Sonra böyle bir tane bayraklı var. Gözüküyor mu bilmiyorum da bayraklı. Netleş. Netleşsene. Oğlum konuşamıyorum. <laughs> Hadi. Yok olmuyor da böyle bayrak var. Bunu da geçelim. Sonra Ardahan'da buldum şöyle paralar. yirmi beş kuruş falan yazıyor. üç tane buldum. Şöyle. Sonra Mekke'den aldığı, Mekke'ye gitmiştik biz. Oradaki paralardan. Bu da. Şöyle bir T L falan galiba. Burada da böyle bir resim var. Sonra da bunu ben yerde bulmuştum kapının önünde. Şöyle bir para. Burada da yüz yazıyor galiba. Hmm, burada Atatürk'ün resmi var arkasında küçük. Burada da on falan yazıyor. Burada beş kuruş var. Yanında böyle Arapça bir şeyler yazıyor galiba. Burada da elli bin yazıyor arkadaşlar. elli bin yazıyor. Ama diğeri beş kuruş falan bakmıştım. Ee, şimdi kağıtları geçelim. Bu Özbekistan parası yine. Yani bunların toplamı iki yüz on T L falan ediyor yani. Evime hırsız gelmişsin onu söyleyeyim. Ee, böyle bir tane kağıt var. iki yüz yazıyor da iki yüz değil. Bir de böyle var. bin. Bir tane de şöyle.
Bunlar var yani. Ama bu yırtıldı be. Bu yırtıldı. Aga be. <laughs> Kurumuş boğazım. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.